Atölye bittiğinde hem büyük bir projemiz olacak hem de şimdi bugün sadece teorik konuşuyor olmayacağız. Yani bir canlıya da çıkıyor olacağız. Sadece domain bağlamayacağımız için güdük duracak. Ama Framer'ın ilginç bir özelliği daha var. Figma Sites'ta bir şeyi canlıya almak istediğinde, işte site vesaire ne yapıyorsan, ne yaptıysan artık onu canlıya almak istediğinde senden doğrudan eğer profesyonel plan kullanmıyorsan para istiyor, yani upgrading istiyor. Fakat şeyde böyle bir durum yok. Framer'da yok. Framer'da istediğin gibi o dandik domainle canlıya çıkabiliyorsun. Connect domain dersen para istiyor. Böyle bir farkı var. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum canım arkadaşım. Eğer istersen benle birlikte şu an çalışabilirsin. Framer'da her şey free. Ta ki onu connect domain diyerek parayla globale kendi domainin üzerinden canlıya almak isteyene kadar. O zamana kadar bütün özellikler açık abi. Sadece bir translate özelliği kapalı. O çünkü SaaS olarak satılmıyor. Yani SaaS olarak verilmiyor ürünün business'ından ötürü. O bayağı tamamen feature monetizasyon temelli çalışıyor. Onun dışında naçizane hani ben yaparken çift monitörle falan çalışıyorsan lütfen sen de